İki günlük sokağa çıkma kısıtlaması saat yirmi dört sıfır sıfır itibarıyla sona erdi. Böylece yeni tip koronavirüs Covid on dokuz salgınının kontrol altına alınmasının ardından, normalleşme adımlarında yeni bir döneme de geçilmiş oldu. bir Haziran itibarıyla yeni adımlar yürürlükte, şehirler arası seyahat kısıtlaması kaldırıldı, hava yolunda iç hat uçuşları da başlıyor, nargile satışı yapan yerler ve eğlence mekanları kapsam dışı restoran, kafe, pastane, kıraathane, çay bahçeleri, dernek lokali, yüzme havuzu, kaplıca gibi işletmeler, belli kurallar çerçevesinde, saat yirmi iki sıfır sıfırya kadar hizmet verebilecek, eğlence mekanları ve nargile satışı ise kapsam dışında tutuldu. Plajlar ve parklar açılıyor. Yol üzerindeki dinlenme tesisleri, plajlar, milli parklar, bahçeler, müze ve ören yerleri, hayvan satış alanları da hizmet vermeye başlayan işletmeler arasında, sürücü kursları, kütüphaneler, millet kıraathaneleri, gençlik merkezleri ve gençlik kampları da kapılarını açıyor. altmış beş yaş üstü ve on sekiz yaş altının sokak kısıtlaması sürecek. Atılan bu adımların yanı sıra bir kısım tedbirlerden ise asla taviz verilemeyecek. altmış beş yaş üstüne uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması devam ederken, yirmi yaş ve altına uygulanan kısıtlama on sekiz yaş ve altına çekildi.